Onun davetine icabet edin ve dirilin. Allah ile, Allah ile, Resulü ile, Allah'ın vahyiyle dirilin. Ne kadar insan iman ettiyse o kadar diridir. İman, aşk ve muhabbettir. Aşkı, muhabbeti, Allah'a olan aşkı, muhabbeti, ahirete olan aşkı, muhabbeti, Resulüne olan aşkı, muhabbeti, Allah yolunda çaba gayret sarf etmeye, cihad etmeye, aşkı, muhabbeti ne kadar şiddetliyse o kadar diridir. O kadar çaba gayret içindedir. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi o kadar koşuşturur, say halindedir, say eder. Yoksa imanı ölüyse harekete geçirmez onu. Ona hayır yaptırmaz, iyilik yaptırmaz, güzellik yaptırmaz. Ama bakıyorsun, bütün hayatı boyunca çalışır ama çalışmaktan bıkmaz, usanmaz. Neden? Çalışmasının sonucunda bir şeyler dünyada kazandığını biliyor, onu seviyor da ondan. Ama iş Allah için çaba gayret sarf etmeye, çalışmaya geldi mi, işte orada durur. Orada bahaneler üretir kendi kendine. Daha doğrusu şeytan onun nefsine bahaneler üretir. Sonra yaparsın, zaten şu anda yapamıyorsun, şu anda işin var, şu anda rahatsızsın, şu anda meşguliyetin var, şu anda böyle sorunlar var, şu sorun bitsin yapacaksın. Bahaneler üretir böyle. Çünkü imanı ölü imandır. Allah için bir fedakarlık yapmaya sıra gelince gene şeytan başlar ona vesvese verip bahaneler üretmeye. Allah'ın vahyini tasdik edip iman etmediği içindir. Rabbine iman etmediği içindir. Resulüne iman etmediği içindir. Onun için Allah öyle buyuruyor ayet-i kerimede, kim verir ve en güzeli tasdik ederse o kazanıyor. Kim de cimrilik eder, en güzeli de yalanlarsa işte o da kaybetmiştir.
Herkesin kendine bakması gerekir. Ne kadar diridir? Allah ile ne kadar diridir? Allah'ın ayetleri onun üzerinde ne kadar canlanmış, dirilmiş. Allah'ın isimleri ne kadar dirilmiş, canlanmış. Allah'ın Resulü üzerinde, Allah'ın Resulü'nün ahlakı, hali, dolayısıyla ameli, imani üzerinde ne kadar canlanmış, ne kadar dirilmiş. Ne kadar dirilmişse o kadar onunla diridir. Allah'ın isimleri ne kadar tecelli etmişse o kadar Allah ile dirilmiş. Allah'ın ayetleri üzerinde ne kadar dirilmişse o kadar Kur'an ile dirilmiş demektir. Değilse, değilse ölüdür. Dirilmeyi kabul etmemiş. Hatta dirilmeyi belki anlamamış. Anlamasa bile dirilmeyi kabul ettiğinde onunla dirilir. Hiçbir ilmi olmayabilir, hiçbir bilgisi olmayabilir. İmani ibadeti anasından babasından öğrenmiş olabilir. Mesela köy yerinde öyle birini farz edin. Öyledir genelde. Ama bakıyorsun dirilmiş. Allah diriltti. Neden? Allah'a döndü. İman etti. Rabbim Allah'tır dedi. Allah da öğretir. Allah diriltir. Ama bakıyorsun iki üç tane üniversite okumuş ama ölüdür. Dirilmedi. Gönül meselesi, kabul etme meselesi. Aynı şekilde Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Kim bir insanı diriltirse bütün insanlığı diriltmiş gibidir.